Oradan başlayayım, dur.
Bakın arkadaşlar. Arabalar hepsi balonlara doğru geliyorlar. Buradan şu anda balonlar şişiriliyor. Birazdan havalanacaklar. Bakın dostlar, burada bir tepeye çıktık. Buraya ilk defa, 2 yıldır yürüyorum. İlk defa çıktık bu tepeye. Evet. Menduh Baba, bizi bıraktın bugün. Taklanın en büyüğünü attın Menduh Baba. Evet. Emin Bey, seni de unuttuk zannetme. Takla atanlar. Evet. Abiler, bir selam söyleyin bir takla atanlarımıza.
Abi 9 sene söyledim abi.
Başkanım.
Abi 9 sene söyledim başkanım.
Takla atanlara. Takla atanlara.
Ha, merhaba merhaba. Güzel bir görüntü, güzel bir yürüyüş. O çok oksijenli.
Evet.
İnsanın hayatına hayat katacak değerlerimiz var burada. Lütfen uyumayınız. Herkesi bekliyoruz.
Evet. <laughs>